Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir hesap yorumlama videosuyla daha karşınızdayım. Bugün 12 tane isteğimiz var arkadaşlar. İsteklerimiz bu şekilde, hemen başlayalım. İsmini bilmediğimiz şekilli arkadaşımız, şekilli adamdan yine bir istek var. Ne desek bilmiyorum. Bir öncekinde de bilememiştim. Yine de bilemiyorum. Bu şekilli arkadaş diyelim artık buna. 596 karakteri, 1.187.000 temel kahraman derecesi var. 10.394 prestiji. 2 tane 5 yıldız max, 2 tane de 6 yıldız karakteri var. Doktor Doom kopyalı, R2 Gümüş Search'te kopyasız, R3 prestije girdi mi acaba? Gümüş Search'ün prestijsiz hali, kopyasız hali. Çok merak ettim açıkçası. Şimdi Karadulu ile neydi bu kızın adı? Elsa. Elsa teyzesi var. R5. Şu Doktor Doom'una da bir bakalım kaç kopya olmuş. Gelirse inşallah gelecek. 85 kopya. Gayet güzel. Keşke benim olsa. Abi ne oldu? Kökten gitti. Ha, gitmemiş, geliyor. Şöyle istatistiklerine de bakalım. 37 İttifak Savaşı en değerli oyuncusu var. 150 PV, 151 PvP'si, 68 karşılıklı dövüşü, 31.000 macera dövüşü var. Rakamları oldukça güzel. Cehennemi turlamış, taht kırıcısını olmuş. 6. sahne bakıyoruz fullenmiş mi diye. Orası fullenmemiş. Aynen. Hesap böyle gayet güzel. İttifakının olmaması herhalde bu hesap yorumda altını çizebileceğimiz tek yer. Kendine acilen bir ittifak bulmalısın. İttifaksız çok zor. İmparatore. Bakalım İmparatore'ye. İmparator deyince aklımıza İtalyan Fatih Terim geliyor. <laughs> 334 karakter, 343K hesap, 6884 prestiji var. 6 yıldız maşallah. Nick Fury 6 yıldız, Kozmik Hayalet Sürücü 5 yıldız, R4 Falcon Amici, bir de Dominos var. R5 343K'ya göre mükemmel denebilecek bir karakter seviyesi ve sayısı, özellikle de 6 yıldızlar için 2 tane CGR ile Nick Fury bulmuş. İnşallah ikisini de kopyalarsın. Çok çok güzel karakterler.
Malefiz Kadim <laughs> Lordlar ittifakındaymış. Malefiz'in filmi vardı, enteresan. 21 milyonluk bir ittifakı. İttifakı fena değil hesabına göre. Karakterlere bakınca tabi böyle düşünmesek de ama hesaba göre normal bence. Altın 3 oynuyorlar herhalde. Karşılıklı dövüşün çok az. Macera dövüşün fena değil. PvP iyi. İttifak savaşı iyi. 4 tane olmuş en değerli oyuncu. Şövalyesini olmuş. Valla artık şeyi atmışsın. C yere R2 atmışsın. İnşallah R3 de atabilirsin. Umarım o günler tez zamanda gelir. Taht kırıcı da olursun. 4 Temmuz'a kadar bilmem olabilir misin? Durumun nedir ama çok çok güzel olur. 350K'lık hesapla taht kırıcı olursan. Bir de Temmuz'da azıcık kredi basarsan şöyle bir 15-20 bin öf öf öf. Ve Türkiye'nin medarı iftiharı TR Hun'dan Ditlav isimli nikli arkadaşımız 652 karakteri 1 milyon 164 binlik temel kahraman derecesi ile neredeyse 12 bin olmak üzere olan prestiji ile gayet güzel. Fevkaladenin fevkinde hesabıyla bir istek yollamış bize. Kaptan Amerika'sı var. Bir bakalım kaç kopya? 117 maşallah. Bakalım Eygan amcaya. Eygan 111. Eygan'ın da 111 kopyaymış. Colossus 83 ve son olarak birçoğumuzun R3 attığı ama pek haz etmediği Yüce Büyücü. Savunmada güzel iş görüyor ama o bir kesin. Karakterler gayet güzel. Kopya ve seviyeleri de fena değil. Karşılıklı dövüş 30K. Macera dövüşü 60K'ya yaklaşmış. 271 PvP'si 19'da en değerli oyuncusu var. Daha önce de sanırım bu noktaya değinmiştik. Birazcık karşılıklı dövüş konusunda gözüme az geliyor. Onun dışında hesap mükemmel. 5. sahne ya 5. sahne nereden çıktı? Cehennem turlanmış. İttifaka bakıyoruz. İttifaka diyorum. Başlıklara bakıyoruz. Asgard hesap 5 yıllık Asgard'da da olmuş. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. 6. sahnesi de fullenmiş. Belki cehennemi de fullemiş olabilir. Bilmiyorum. Profil resmini göremediğimiz için ona bir şey diyemiyorum. Vallahi hesap çok güzel ya. Hesaba diyecek bir şey yok. İttifakı zaten mükemmel. Türkiye'nin en iyi ittifakında. Bence en iyisi. Hesap çok güzel. Karakterler çok güzel. Rakamları gayet güzel. Eline emeğine sağlık. İnşallah bu oyunda güzel ülkemizi daha güzel yerlerde temsil edersiniz diyelim ve yolumuza devam edelim. Eline emeğine sağlık senin de.
Ditlav kardeş. Ve sırada Demir Yürek Karadeniz. Bakalım Demir Yürek kardeşimize. 369 karakter, 434K hesap, 8324 prestij var. Anadolu Kaplanları ittifakında. İttifakın biraz düşük kalmış bence. 434K'ya göre 8 milyonluk bir ittifak oldukça düşük. Namor'u var. Neymar. 118 kopyalı Neymar. Bir de Ghost'u var. 565 Namor'un yanında. Ayrıca Quake'i var. 5 yıldızlar. Yani nokta atışı olmuş diyebilirim. Ben Namor'u çok severim. Çünkü bende 6 yıldız kopyalısı var. Bir de Corvus'u var. Corvus'a zaten diyecek bir şey yok. Hepimizin kalbini küt küt attıran karakter. Gelelim istatistiklere. 8473 karşılıklı dövüş, 13.000 macera dövüşü, 67 PvP'si var. İttifak savaşı en değerli oyuncu da bir kez olmuş. Şövalyesini olmuş. Şöyle bakıyoruz. Başka da pek dişe değer, kayda değer, dişe dokunur bir şey yok. Yani şövalye tabii ki bu hesap için gayet güzel ama artık taht kırıcı şart. Yeni görevler geliyor. Oralardan S5'leri alıp birer R3 atıp taht kırıcı olabilirseniz çok çok güzel olur. 70 gün sonra birçok oyuncu taht kırıcı olacak herhalde. Yeni gelen göreve bakılırsa. Şimdi Emine Özdemir. Gerçi orada da bugün açıklama geldi. Şövalye olanlar 4. günden sonrasına erişemeyecekmiş. Öyle bir saçma bir şey var. Onu da anlamadık ya, neyse. 425 karakter Emine Özdemir kardeşimizden. 486 temel kahraman derecesi 486.000. 9810 bine yakın, gayet güzel. Hesap seviyesine göre gayet güzel bir prestij. Doktordum, Void, Mal amca, bir de üstüne CGR karakterler çok çok güzel. Özellikle son zamanlarda Malmen'e olan hayranlığım her geçen gün artıyor. İntikam yemini, vay be, helal olsun. 37 milyonluk bir ittifak, 500k hesap. Emin kardeş helal olsun sana. 6000 karşılıklı dövüş, az kalsın 6 milyon diyordum. Rezil olmama ramak kalmıştı. 17.000 macera dövüşü, 4 ittifak savaşı, 31'de PvP'si var. Onu bir an önce 32 yapmalısın. Koleksiyoncunun parçası olmayan şövalye ittifakın felaketi, ihtiyarın felaketi falan filan. Şövalyesine olmuş tabii ki de. Başka da sende de dişine dokunur bir şey yok Emin kardeş. Ama ne olsun, hesap 486 500k, yani gayet güzel. Buralarda taht kırıcı yapmak o kadar da kolay değil tabii ki. Bakmayın siz yine de bana. Devam ediyoruz. Galacticus. Bakalım Galacticus Emice'de neler var. 439 karakteri var. 535k hesabı, 9200 prestij.
R5 kopyalı Magneto, Doktor Doom, Ghost ve Quake'den oluşan oldukça güzel bir Kareas yapmış. 11.000 karşılıklı dövüş. Karşılıklı dövüşleriniz az arkadaş. Demin de 6.000, şimdi 10.000. Yani 500K hesabı 10.000 karşılıklı dövüş hiçbir şey değil. Artık bir de şimdi biliyorsunuz 4.4 çıktı. 4 yıldız arenasında 4.5 milyon yapmak için bayağı bir kredi kasmak isteyen arkadaşlarımız bol bol arena dövüşü yapacağız. Buna birazcık kendinizi alıştırmalısınız. Yoksa krediler uçup gidecek. 23.000 macera dövüşü gayet güzel. 116 PvP, 6 ittifak savaşı en değerli oyuncu. Bakalım. İhtiyarın felaketi, Asgard savaşçısı. Vay be, şu çok güzel gerçekten. 5 yıllık bir hesapmış. Şövalyesinde olmuş. Gayet güzel. Eline emeğine sağlık diyoruz. Galacticos 539K. No THY Self. Türk Hava Yolları selfisi. <laughs> Bakalım bakalım 1 milyon 373 binlik hesabıyla No THY Self. Artık nasıl okunuyor? THY Self ya da bir açılımı mı var? Konuşamadım. Bilemedim ama işte böyle bir nick 652 bin. Bu arada nick çok şekilli, gayet güzel olmuş. 652 bin dedim bu arada. 652 kahraman sayısı, 1 milyon 373 bin kahraman derecesi, 10.685 prestij. Prestij güzel. Gümüş sörfçüyü yakalamış. Doktor Doom yakalamış. Zaten daha da güzel olmasın mı? 45 milyonluk Magi Münati ittifakından bizim ittifak arkadaşımız. Bakıyoruz şöyle arenada nasıl kendileri. Tabi Sunspot'ta Kaptan Marvel'ın da göz ardı etmeyelim. R3 yok mu acaba? Şimdi başlıklara bakacağım. Profile girmemiş olabilir tabi. O da ayrı bir konu. Prestijler çünkü gayet güzel. Prestij karakterleri açmış. Macera dövüşü 62.000 oldukça güzel. PvP'si 164.000. İttifak Savaşı en değerli oyuncusu 37 50 binde macera dövüşü yapmış. Rakamları oldukça güzel. Şöyle bir başlıklarına bakalım. Taht kırıcısı muhtemelen vardır diye düşünüyorum. Yoksa yok mu? Aha, taht kırıcı olamamış daha. Çok acil bir şekilde derecede hemen mümkünse yemeği içmeyi bile bırakıp taht kırıcı olman lazım. 4 Temmuz'a bu şekilde girersen çok şey kaybedersin. Kesinlikle ve kesinlikle çok şey kaybedersin. Hesabın çok güzel. Bir daha bakıyorum. Vallahi inanamadım yani. İnanamadım. Hakikaten yok. İmkansız. Yani şu bana şu an imkansız geldi. Hem Magi Minati'desin. Hem 1,5 milyona yakın bir hesabın var. Hem karakterlerin çok güzel. S5 mi acaba oluşturamadın bilmiyorum ama gerçekten ve gerçekten hesabın için çok büyük kayıp, taht kırıcı olmaman 4 Temmuz'a muhakkak ve muhakkak yapmalısın. Hesabın çok güzel. Nu Türk Hava Yolları. <laughs> Okunuşunu bir an önce senden bunu öğreneyim. Nasıl acaba tam ya da açılışını, açılımını. Açılışı ne abi ya? İkidir bunu söyleyip duruyorum. Ozan 60. Ozan 60 bizim çok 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 eski istek atan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ara ara atıyor. Hesabının gelişimini hep birlikte takip edebiliyoruz. Gayet güzel bir hesabı var. 6 yıldız R3 G99'u yapıştırmış. Bakalım şöyle bir ittifak macerası başlamış. Haydi hayırlısı. 41 kopya. Çok güzel bir karakter. Hem karakter çok güzel hem prestiji çok güzel. Ozan'ın da ittifakı yok. Magi Reis seni görse bizim ittifakı alır. Ozan Magi Reis'in yayınlarına da katılıyordu diye hatırlıyorum. 670 gibi gayet güzel bir karakter sayısı var. 1.512.000 temel kahraman derecesi, 10.784 prestijin de fena değil. Gerçekten sen bence Magi Reis'le bir iletişime geç, bizim ittifaka belki seni düşünebilir. Koruyucusu var. R5 kopyalı. Tabii ki de hepsi kopyalı. Clairvoyant'ı var. Warlock'u var. Keşke bana gelesice 5 yıldız Warlock. Çok güzel bir karakter. Karşılıklı dövüş 77.000. Macera dövüşü 73.000. PvP 250. En değerli oyuncu 128. Yani senin gibi bir oyuncu, seni takip ediyorum ve biliyorum nasıl ittifaksız boşta duruyor. Askere maskere mi gittin <laughs> yoksa? Bu aralar birkaç arkadaşımız öyle askere gidip ittifaktan çıkıyor da çıktı da o yüzden öyle bir aklıma geldi. Cehennem turlanmış. Belki de fullenmiş. Taht kırıcısı var. Tahtları yıkanı yok. 6. sahne henüz turlanmamış. Hesabına bakıyorum. Kaç yıllık diye. Şöyle bir Asgard savaşçısı aradı gözlerim ama yok. Herhalde bir 3-4 yıllık vardır tahmini. Güzel bir hesap. Eline emeğine sağlık diyorum. Ozan 60 kardeş. Sana da oyun hayatında başarılar. Ve devam ediyoruz. Yine oyun bu arada kasıyor. Samet Ç17 123K'lık hesabıyla Samet kardeşe bakalım. 4 yıldızlarda bir değişiklik yok. Nightcrawler 345. Zümrüdü Anka Kardeşliği İttifakı'nda 5.786.000 kardeşlerin ittifakı. Karşılıklı dövüşü 2000, macera dövüşü 2718, PvP 2 ittifak savaşı en değerli oyuncusu 3200 de prestij yapmış. Helal sana. 167'de karakter. Negatif amcayı da profile koymuş. Başlıklar efsane. Haydi gidelim. Eline emeğine sağlık kardeşim. Devam.
Bol bol oyun oynamaya hesaplarınızın ihtiyacı var. Talip 34. Talip, önce ittifak bulman lazım kardeşim ve de bir tane acilen 5 yıldız. Şöyle şifayen profile gelecek bir 5 yıldız. Artık yani 5 yıldız açmayan dövüyorlar. Dayak yemeden bir profile 5 yıldız getir. 5579 karşılık dövüş de fena değil. Güzel de karşı dövüş kasmışsın. 28 PvP, 4537 macera dövüşü, 11 ittifak savaşı, en değerli oyuncusu Fatih falan. Tabi bunlar artık kolay senin için bu karakterlerle. 550 keşke bu kadar çok 550 atmasaydın. O S4'lere çok bence yazık. 4 yıldızlara bir tane şöyle bir Sunspot atsan ya da Ghost atsan seni her türlü Fatih yapar. Yani bir başlıkla bakıyorum, bir koleksiyoncunun parçası şövalye olmak için, yani şövalye için değil de koleksiyoncunun parçası olmak için attın desem eyvallah, ama o da yok. Yani o kadar keşke atmasaydın. İttifak kesinlikle bul kendine. 550'lerden de artık vazgeç, 5 yıldızlara yönel diyorum Talip kardeşim. VDSX uzun bir süredir istek atmıyordu bu kardeşimiz de. Bir müddet easy ara verip sonra oyuna yeniden tekrar geri dönen arkadaşlarımızdan bir tanesi. Asgard Savaşçısı başlığını hatırlıyorum. 5. sahneyi fulllemiş. Bakıyoruz bakıyoruz, şövalyesi tamamdır. Onu zaten olmuştu bir süre önce. Mezuniyet 16 milyonluk bir ittifak. İttifakın hesabına göre kesinlikle düşük. 370 karakter, 441K hesap. En son hesap yorumlamalarda seni böyle 330-340'larda falandın. Öyle hatırlıyorum. O arada belki yorumladıysak hatırımdan çıktıysa bilemiyorum ama gayet güzel bir gelişim içerisindesin. Helal olsun. 9191 prestij yapmışsın. Prestijin de güzel hesabına göre ama prestije de yüklenmeye devam et. Çok çok lazım gerçekten oyunun her alanında bu prestij denen gereksiz, lüzumsuz şey. Karakterlerin çok çok iyi. Doktor Doom. Aegon 124 kopya. Bir de Kaptan Amerika vardı galiba. Aynen G99. Karakterler süper. 8650 karşılıklı dövüş var. Bunu birazcık daha arttırırsan güzel olur. Hala hesabına göre çok düşük bir karşılıklı dövüş sayısı bence. Macera dövüşün keza öyle 14.000 çok az. Buralara artık maceralara, arenalara bol bol yüklenmelisin ki sanırım yükleniyorsun da hesabın gelişiyor çünkü 117 PvP 4 ittifak savaşı en değerli oyuncusu da yanında tuzu biberi diyoruz ve sana da el sallıyoruz. VDSX. Aha, doğru söyledim. Helal olsun bana. Ve son olarak Yusuf. Yusuf da uzun bir süredir gözükmüyordu. Yusuf'un hesabına da bir bakalım. Neler var neler yok.
14 milyonluk bir ittifakta Yusuf'ta. 5 yıldız piramit açmış. Maymuncuk açmış. Domuzcuk açmış. 6 yıldız omega maşallah. Çok çok güzel. Bir de kızıl halkı var. Halkın adamı Kızıl Hulk. 339 karakter, 334K hesap, 6264 prestij var. Şöyle bakıyoruz aşağılara doğru karakterler. Vallahi süper bu arada. Karakterlere hiç laf yok. Piramit R5, Domuzcukla Kızıl Amca R4, Omega'da zaten Kebapistan. 4155 karşılıklı dövüş, 8978 macera dövüşü. Buralar çok az kalmış Yusuf. 334K hesap için 8000 macera dövüşü çok çok az. Keza karşılıklı dövüş de öyle. Karakterlerin değil yani, bu hesaba yazık etme. Birazcık maceraya, arenaya yüklen. Aylık maceraların bence her yerini fullemelisin. Yani belki son destansı hariç diğer hepsini fullemelisin ki bu karakterler orayı da fullemeye el becerin varsa yeter. Ama benim gibi kabzımı alsan <laughs> ondan sonra hapı yutun gel. İttifakını da birazcık daha iyi bir ittifaka yükseltirsen el becerinin gelişmesine de yardımcı olur. 3 yıllıkta bir hesapmış. Hesap da fena değil. Yani şövalyeyi de kesinlikle ve kesinlikle zorlamalısın. Daha artık koleksiyoncunun parçası bu hesaba dar gelir diyorum. Sana da el sallıyorum. Bir süredir hesap yorumlama videosu çekemiyordum. Fırsat bulamadım. Bu arkadaşları da beklettiğim için çok özür dilerim. Hesap yorumlama videosu çekmeyi de özlemişim. Biraz uzattım. Normalde daha hızlı geçiyordum ama bu sefer hakikaten çeneme de vurdu birazcık. Bu arada arkadaşlar ilk gösterimlere, kendi ilk gösterimlerime gelemiyorum. Kusura bakmayın. Yaz sezonu olduğu için işlerimde birazcık yoğunlaşmalar oldu. Kaçırıyorum. Bakalım eğer böyle devam ederse belki ilk gösterimleri normal yükleme haline çevirebilirim. Benim olmadığım, sizi yalnız bıraktığım ilk gösterimler olsun istemiyorum. Bakalım nasıl kısmet, bir müddet daha gelemezsem belki ilk gösterimleri normal şekilde video çektiğim gibi yükleme formatına döndürebilirim. En azından bir 2-3 aylık süre zarfında diyorum. Ve şu gördüğünüz hesaba prestijimi de 10.800 yaptım bu arada. Onu da altını çizeyim bugün. <laughs> Bu hesaba istek atarsanız hesap yorumlama videolarında sizin hesaplarınızı da göz atabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. <laughs> Kanalımıza abone de olmayı unutmayın. Bu sefer hakikaten gittim.